Getir oğlum. Getir oğlum. Aferin. Aferin. Getir. Aşı. Gel. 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 Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin. Tamam. Tamam. Öteki nerede? Aşil. Gel oğlum.
Vay anasını, lapır lapır ama kalktı be.
Abi ben biliyorum. Kekliğin yönü bu tarafaydı. Ha. Yaralı mı?
Sen buldun değil mi?
Ben aldım can. Buldum.
Ha. Çok
Almasın, al al. Köpek sıkmasın. Tamam, ölmüş ya. Bu tarafa ne kadar gitti?
He?
Kaç tane gitti?
Bak şuraya bir tane yaralı gibi gitti. Süzüldüğü gitti abi bak şuraya böyle çok yavaş gitti.
Başka?
He?
Başka?
Başka bir iki üç tane şuraya doğru gitti. Bu taraflara da gitti.
He.
Yani bir on tane falan vardı.
Vardı. Daha da var keklik. Kekliğin hepsi bu değil. Koy sırtına.
Ey maşallah. Abo ne kadar büyük lan. Allah Allah. Mahmuzlara bak. Vay. Direkt ölü.
Uçuyor. İşte oğlum işte. Aşil git. Gel oğlum. Aferin oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel buraya. Aferin oğlum.
Arka ayaklar kırılmasa gidecek ipne.
Vururken çekemedik ama kestikten sonra çekmiş olalım var değil mi?
Olsun, bayağı uğraş. Köpek ferma verdi. Ne yapalım, anca yetişebildik. Sen uzaktaydın. Keklikle bekliyorduk ama tavşanmış. Kısmetimize bu varmış.
Evet.
Neyse, bugün ben limitleri doldurdum.
Harbiden doldurdun ama. İki keklik bir tavşan.
Keklik bir tavşan.
<laughs>
Bir de ördek vuraydım sabahtan, iyi olacaktı.
Olsun, ördek limitlerini de biz doldurduk.
Tüfek ayarı demek ki çok önemliymiş.
Önemli abi.
İki haftadır bayağı bir atıyoruz. Şey yok, en sonunda tüfeği ayarladım ama bayağı da var hacı. Şuraya bak. Kuzu mu var?
Güzel güzel maşallah. Evet abiler, bereketli bir av günüydü. Erdal kardeşimiz tavşanı da vurdu. Çeşitli bir av oldu. Yeşil ördeğimiz ve çimen ördeklerimiz var. Tavşanımız var. Kekliğimiz var. Maşallah sezonun bütün avlarını yaptık değil mi abi?
Vallahi şükür iyiydi, bereketliydi.
Kazasız belasız bitirdik.
Hamdolsun. Herkese nasip oldu.
Çok şükür nasip olursa şimdi evimize döneceğiz. Hayırlı yolculuklar abiler.
Evet. Herkese rastgele.
Ben de vurdum, ben de vurdum. Söyledin mi?